Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Ya dedi zerratül kainat ve mürekkebatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. Bir zihayatın hayatında gayri mütenahi gayeler vardır. Bu gayelerden zihayata ait ancak binde birdir. Baki kalan gayeler gayri mütenahi olan malikiyeti nispetinde hayatı icat eden zata aittir. Öyleyse büyük bir mahlukun küçük bir mahluka tekebbür etmeye hakkı yoktur. Ve hakikate nazaran abesiyet de yoktur. Çünkü bir hayatın bütün faydeleri bir zihayata ait değildir ki abes olsun. Evet, sath-ı arzda her sene yapılan ziyafet-i amme ilahiye nevi beşere halife olduğu münasebetiyle bir ikramdır. Yoksa hepsi onun istifadesi için değildir.
Herbir zîhayatın hayatında gayr-ı mütenahi gayeler vardır cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. Canlılara ihsan edilen hayat nimetinin bir faydası, o canlının bu dünya nimetlerinden faydalanması, hayatını rahatla geçirmesidir. Üstadımız hayatın gayeleri içinde bu gayenin ancak binde bir kadar kaldığını beyan ediyor. Diğer temel gayeler ise daha önce de açıklandığı gibi ilahi isimlere ayna olması, Cenab-ı Hak kendi sanatını bizzat kendi müşahede etmesi, seyirci mahlukatına göstermesi ve dünyanın ahiret fidanları yetiştirmesi gibi ulvi gayelerdir yiğidim. Meseleye bir de şöyle yaklaşabiliriz. Allah dileseydi insana mide, ciğer, pankreas, böbrek, safra kesesi gibi birçok aletleri takmadan onu çok sade bir varlık olarak da yaratabilirdi. İnsanı bütün bu aletlere muhtaç, bu aletleri de bütün bir kainata muhtaç şekilde yaratmasıyla her bir eserde ayrı bir sanatını sergilediği, ayrı bir ismini tecelli ettirdiği gibi yine her bir eseriyle de insan ruhuna ayrı bir şükür ve minnettarlık kapısı açmıştır. Kainatta insanın idrak ve ihata edemeyeceği kadar sınırsız hikmet ve gayeler vardır.
Bu gaye ve hikmetlerin hepsi de sanatkar ve ustasını gösterip ona işaret ediyor. Bir sanat ve eser kendi nefsine bir bakıyor ise sanatkar ve ustasına binler yönüyle bakıyor. İnsanları resim sergisine çeken şey tablonun tuval ve tahtası değildir. Üzerindeki resim sanatıdır. Resim sanatındaki bütün incelik ve çizimler ressama işaret eden levhalar hükmündedir. Üzerindeki resim sanatıyla ressamını binler vasfıyla tanıtır. Aynı şekilde bir çiçeğin maddesi ve dünyaya bakan faydası birkaç iken sanatkarı olan Allah'a bakan yüz binlerce yönü ve işareti vardır yiğitlerim. Yani çiçek üstündeki her bir nakış ve işleme sanatkarını bize tanıtıyor. Çiçeğin o güzel ve tatlı tebessümünde Allah'ın Muhsin, Cemil, Müzeyyin, Mülevvin gibi çok isimleri tecelliyle kendini ilan ediyor. Çiçeğin maddesi değil, üstündeki nakış ve sanatları daha çoktur. Bu da nakış ve sanatlar adedince isimleri akla gösteriyor. Çünkü her nakış ve sanat arkasında bir isim tecelli ediyor.
Baki kalan gayeler hayatı icat eden zata aittir cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay maşallah benim yiğidime. Cenab-ı Hak kendi eserini kendi müşahede ediyor. Nazar-ı dekaik aşinasıyla müşahede ediyor. Kendi eserini kendi seyrediyor. Meleklere seyrettiriyor. Nazarı şuhut ve işhat diyor. Başkalarına gösteriyor. Bir kuşu Cenab-ı Hak kendi bizzat müşahede ediyor. Bize de gösteriyor. Bir de o kuş kendi uçuyor, yem yiyor hani. Bir de onun kendisine ait gayeleri var. O gaye çok az, binde bir. Bir de ahirete bakan gayesi var. Midenin görevi ayrı, oradaki sanatı ayrı. Kalbin görevi ayrı, ondaki sanatı ayrı. Pankreasın görevi ayrı, oradaki sanatı ayrı. Efendim, sanatlar birbirinin, beynin görevi ayrı, oradaki sanatı ayrı. Cenab-ı Hak bizde birbirinden çok farklı ayrı sanatlar sergiliyor yiğitlerim. Göz yapmak ayrı bir sanat, kulak yapmak ayrı bir sanat, el yapmak ayrı bir sanat. Bunları sergiliyor da Cenab-ı Hak bizi de bunlara muhtaç yaratmış. Bunlardan istifade ettiriyor bizi. Biz de dünyadan bazı menfaatler elde ediyoruz. O bizim elde ettiğimiz menfaatler binde bir bile değil.
Öyleyse büyük bir mahluk küçük bir mahluka Tekebbür etmeye hakkı yoktur cümlesini açar mısın Gül Dedem?
Hay hay yiğidim. Tekebbür etmek yani büyüklenmek. Yani kendini başka mahluklardan üstün görmek demektir. Bir ressam çizdiği bir tablonun bir tarafına büyük bir meyve ağacı resmi yerleştirsin, bir köşesine de küçük bir çiçek. Tablodaki bu ağaç çiçeğe karşı kibirlense, çiçek ona şöyle karşılık verecektir. İkimiz de birer resimiz. Ressamımız seni öyle çizmiş, beni de böyle çizmiş. Sen o haşmetli şekli kendi iradenle, kendi gücünle kazanmış değilsin. Büyüklenmeyi bir tarafa bırak da ben sende ressamımızın ağaç çizme sanatını seyredeyim. Sen de bende çiçek çizme sanatını seyret. İşte insan da Allah'ın en güzel eseri, ahsen-i takvimde yarattığı en mükemmel mahluku olmakla birlikte bu nimetlere karşı şükürle görevlidir. Yoksa kendi iradesi dışında gerçekleşen bu ilahi ihsanı kibir vesilesi yapması, başka mahluklara yukarıdan bakması en azından yakışık almaz. Kaldı ki iş bununla da kalmıyor. Büyüklendikçe küçülüyor. Şükürsüzlüğe devam ettikçe sonunda hayvandan da aşağı dereceye düşebiliyor. İkinci notada kibirlenmenin yersizliği şu hakikatler nazara verilir. Mahlukat mabudiyetten uzaklık noktasında müsavi oldukları gibi mahlukiyet nispetinde de birdir. Mabudiyetten uzaklık noktasında, ibadet edilmeye layık olmama noktasında bütün mahluklar eşittirler. Hiçbir mahluka ibadet edilmez. Bütün varlıklar Allah'ın birer eseri, sanatı ve mahluku olma noktasında eşittirler. Yani hepsi eserdir, hepsi mahluktur ve birinin diğerine kibirlenme hakkı yoktur. İnek sineğe diyemez ki, bak ben ne kadar yiyorum. O der ki hayatın gayesi yemek değil, Allah eserlerini sergiliyor. Bende ayrı eser sergilemiş, ben uçuyorum. Daha insanlık son zamanlarda uçak yaptılar. Ben uçuyorum, dedelerim uçuyordu. Ben ufak bir mahlukum ama bende çok ince sanatlar var. Sende de güzel sanatlar var. Sen de ot yiyorsun, süt oluyor maşallah. Ben seni takdir ediyorum ama sen de beni küçük görme yani. Dünyadan istifade etme cihetine baktık mı hani büyük hayvanlar küçük hayvanlardan daha çok istifade ediyorlar. Ama küçüklerdeki sanat büyüklerdekinden daha incedir. Cenab-ı Hakk'ın sanatını gösterme hususunda küçükler büyüklerden geri değil. Esas olan Cenab-ı Hakk'ın eserlerini sergilemesi, o eserlerde isimlerini tecelli ettirmesi, o tecellilerde seyirci mahlukatını meleklerine, ruhanilerine, cinlerine müşahede ettirmesi.
En mühimi de kendi eserini kendi bizatihi müşahede etmesi. Bu gayeleri topladım mı %99 ediyor. Bize bakan menfaat ciheti hayatımın yememiz, içmemiz, işimiz, gücümüz binde bir oluyor yiğitlerim. Demek ki her sanat bir eser. Her sanat ve eser Allah'ı gösterip ona işaret etmek noktasında mükemmel ve kusursuzdur. Öyleyse büyük bir mahlukun küçük bir mahluka kibirlenip büyüklük taslamaya hakkı yoktur. Bir zerre ile güneşin Allah'a olan işaret ve şahitliği neredeyse eşit gibidir.
Hakikate nazaran abesiyet de yoktur cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay benim yiğidim. İnsan çekirdekler alemine baktığında aklına gelen hemen her şey bunların bütünü ağacın programını taşıdıkları ve istikbalde gelecek nesiller için hazırlandıklarıdır. Yani çekirdeklere bütün ağacın programını yerleştirmiş olmasının gayesi, tek gayesi bu varlıkları gelecek nesillere taşımak değildir. Bu gaye ancak binde bir nispetinde kalır. O çekirdeklerde sergilenen çok ince ve harika sanatların Allah'ın nazarı şuhud ve işhadına görünmeleri, yani onları bizzat Cenab-ı Hakk'ın seyretmesi ve başka mahluklara da göstermesidir yiğidim. Çünkü bir hayatın bütün faydeleri bir zihayata ait değildir ki abes olsun. Evet, sath-ı arzda yani yeryüzünde her sene yapılan zihayat-ı amme ilahiye nevi beşere halife olduğu münasebetiyle bir ikramdır. Yoksa hepsi onun istifadesi için değildir. Yeryüzünde umumi bir ziyafet veriliyor. Herkese layık bir sofra seriliyor. Bu ziyafet arza halife olarak yaratılan insan için bir ilahi ikram olmakla birlikte bu sofralardaki bütün nimetler insan için değildir. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.